Bir gider var. İki boru. Herhalde böyle büyük ihtimal öyle yapmazsın. Buraya soktun. Bir, iki. Hortum da iki. Demek ki problem bitti. Dur lastik de takayım da. Bunu da böyle. Ulan babam da mı tesisatçıydı ya? Bakma ama sen bu işi yapamazsın. Bak ne oldu? Ufacık boru geçmeyecek neredeyse. Su nasıl geçsin? Beni izledin ve usta haklı dedin. Yer değiştireyim. Ne oldu? Yer olmadı. Bu şekilde yapabiliriz. Bu şekilde yapabiliriz. Bu şekilde yapabiliriz. Ama ben her zaman böyle yaparım. Bu duvarın içindeki dirsek bize doğru bakan. Böyle duruyor. Hiçbir usta bunu sen çatal takacaksın diye böyle yapıp böyle eğim vermez. Bu dirsek böyle olduğu için buradan gelen su geri gidebilir. Bak yine tesadüfen bulaşık makinesinin filtresini bulduk.
Niye söküyorsun ki? Ne zarar var yani?